Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber reyting sonuçlarını açıklayacağız. Bugün reyting açıklayacağız. Yani yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir reyting sonuçlarını açıklayacağız. Hemen lafı uzatmadan videomuza geçelim. Temizlik benim tem, temizlik benim isim bir yirmi dokuz, Didem Arslan Yılmaz ile vazgeçme bir otuz altı, Şefkat Gemi Doğada bir kırk dört, Rafadan Tayfa Göbekli Tepe bir elli, Ada Masalı tekrar bir elli yedi, Survivor Özet bir altmış bir, Haber Önü bir altmış üç, Survivor Extra bir altmış sekiz, Aşk Mantık İntikam tekrar bir yetmiş, Baş Belası tekrar bir doksan beş, Baht Oyunu Özet iki sıfır üç, Black Panther iki on iki, Show Ana Haber iki yirmi beş, Hava Durumu iki otuz bir, Ada Masalı Özet iki otuz sekiz, A T V Gün Ortası iki kırk altı, Çekya İngiltere maçı iki yetmiş, A T V Ana Haber iki seksen dokuz, Güldür Güldür Show tekrar üç on, Fox Haber üç elli, üç otuz bir, Baht Oyunu üç elli dokuz. Gerçekten Baht Oyunu geçen hafta ikiye yakın almıştı. Bu hafta Baht Oyunu güzel bir yükseliş yaşamış. Ada Masalı dört on bin almış. Gerçekten yazlık diziler bayağı yükseliyor. Ada Masalı üçten dörde, Baht Oyunu ise ikiden üçe gerilemiş. Yani Ada Masalı dikkat etsin. Baht Oyunu haftaya, önümüzdeki haftaya Ada Masalı'na geçebilir. Esra Erol'da dört kırk beş, Survivor beş on iki ve zirvemiz Müge Anlı Tatlıses beş yetmiş bir almış. Hemen laf uzatmadan A B'ye geçelim. A B grubunda neyi görelim? Baht Oyunu iki doksan bir, Ada Masalı üç yirmi yedi, Çekya İngiltere maçı üç seksen iki, Zirvemiz Müge Anlı Tatlıses dört yirmi beş, A B C A B C grubuna Baht Oyunu üç kırk bir, Ada Masalı dört yirmi dört, zirvemiz Survivor beş altmış bir, zirvemiz Müge Anlı Tatlıses beş yetmiş yedi almış. Videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada dünkü yaptığımız videoyu eğer sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben sevdim diyenler sevdim bir yazsın, sevmedim iki yazsın. Arkadaşlar özel video çektik dün, doğruluk cesaretlik nasıl oynanır diye. Lütfen abone olun, like atın, bildirimleri açın. Lütfen bu üçünü Allah için yapın. Görüşürüz.